Kıymetli dekanım, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, panelimize hoş geldiniz. Öncelikle şehitlerimize rahmet diliyoruz. Gazze'deki şehitlerimize rahmet diliyoruz. Arakan'daki şehitlerimize, Türkistan'daki, Doğu Türkistan'daki ve Afrika'daki mazlum halkların Siyonizm ve emperyalizmin ortaya koymuş olduğu zulüm neticesinde hayatlarını kaybeden dil, vatan, bayrak uğruna şehit eden bütün Müslüman Türk dünyasının insanlarına, şehitlerimize rahmet diliyoruz. Bu panelimize teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli Dekan Hocam, kıymetli Profesör Fırat Purtaş Hocamız göstermiş olduğu bu konuya hassasiyetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Çünkü bu ciddi bir mevzu malumunuz. Bunun pek çok aktivist tarafından, pek çok sivil toplum kuruluşları tarafından aktive edilen boyutu, dinamik tutulmaya çalışan boyutu yaklaşık 11 hafta oldu aşağı yukarı devam ediyor. Fakat bu mesele aşağı yukarı 200 yıldır dünyada bir dönüşüm meydana geldi. Bu 200 yıldır meydana gelen dönüşüm Batı medeniyetinin liberal kapitalist, pozitivist, materyalist dünya görüşünün oturtmuş olduğu bir sistem neticesinde ortaya böyle bir emperyalizm ve vahşet çıktı. Türk İslam dünyasının insan kitlesi, yeraltı ve yerüstü kaynakları, milli üniversite aklı, milli düşünce aklı dolayısıyla dumura uğramış durumda. Bu süreçte bu aktivitelere ilaveten universal bağlamda fark ettiren milli kimliği, manevi kimliği ve ümmet birliği bütüncüllüğü üzerinden akademik çerçevede ele alan bir yaklaşımın da tamamlayıcı bir unsur olması son derece önemli. Dolayısıyla burada bu toplantıda İdaremler evreninde, çevresinde daha doğrusu toplumun yöneticilerin yetiştiği bu ortamda böyle bir çalışmanın yapılması son derece anlamlı ve gerekli. Yakın zamanda İsrail'in, Birleşmiş Milletler'de Amerika, İsrail'in sürekli yine bombalamasına müsaade etti. Şimdi müsaade eden insanlara baktığımızda kim bunlar? Bunlar herhangi bir eğitim almamış insanlar değil. Bunlar devlet başkanı, birinci derecede bürokratlar, doktoralı, belki profesör, belki doçent, neyse akademik unvanlara sahip bu insanlar. Dolayısıyla bunlar bu zulmün, yani çocukların ölmesi için devam eden bir onay verdiler. Siyasetin devam etmesi. Kadınların, dulların, yaşlıların ölmesi için devam eden bir izin verdiler. Peki bunlar herhangi bir insan olmadıklarına göre, eğitim aldıklarına göre Harvard'da, Cambridge'de, Oxford'da, Stanford'da, London School of Economics'te, Sorbonne'da vesaire vesaire. Bu eğitimlerinin neticesinde liberal, kapitalist ve pozitivist eğitim almalarının ve bu eğitimin neticesinde oluşmuş oldukları akıl yapısı, düşünce yapısı ve zihniyet yapısına göre ortaya böyle bir katliamın, bir soykırımın, İsrail'in soykırımına müsaade eden bir modern dünya. Peki ne oldu insan hakları? Ne oldu humanizm? Ne oldu kardeşlik Fransız ihtilalleri? Ne oldu bütün dünyanın evrensel bilgisinin Bireyin mutluluğu meseleleri. Dolayısıyla bütün bunların üniversitelerde, Batı üniversitelerinde, Batı üniversitelerinde öğretilen bilgi metodolojilerine göre bir vahşet insan tipi. Trump bundan mezun. Obama Harvard, Yale'de profesör idi. Bush'lar bu okullardan mezun. Vesaire vesaire. İngiltere başkanlarının pek çoğu. Söylemek istediğim şu. Modern Batı medeniyetine ait bilgi sistemi bir vahşet inşa ediyor. Pozitivist bilgi sistemi vahşet inşa ediyor. Dolayısıyla bu pozitivist bilgi sistemi üzerinden, materyalist bilgi sistemi üzerinden, arkasından gelen hermeneutik bilgi sistemi üzerinden bilim, scientizm dediğimiz şey vahşet inşa ediyor. Çocukları öldürüyor. Ve biz burada hala bu Batı medeniyetinin bilgi sistemi üzerinden kendi geleceğimizi, bu toplumu yöneticilerini inşa etme derdindeyiz. Taklitten ve aktarmacılıktan çıkılmadığı sürece Gazze'ye daha çok yürünür. Sadece yürüme kalır. Bir tepki değil, bir rahatlamadır. Ama düşünen aklın inşa edilmesi gerekiyor. Bu da üniversite aklının, milli üniversite aklının, milli bilgi üretme yönteminin inşasından geçiyor artık. Çünkü 2008'de de bunlar oldu. Öncesinde de bunlar oldu. 67'de de bunlar oldu. Hep bir anlık tepki. O zaman yapısal bir tepki artık ihtiyaç var. Bu yapısal tepki milli aklın, milli bilgi üretme sisteminin inşasıyla alakalı bilginin üzerinden bu soykırıma, İsrail'in yaptığı bu soykırıma bakmak lazım ve dünyayı yeniden okumak lazım. Dolayısıyla dünyada var olan modernitenin, modern üniversite yapısının dünyanın her tarafında oturduğu yerden Harvard akıl inşa ediyor. Tuva Cumhuriyeti'ne gidiyorsunuz, pozitivist iktisatçı yetişiyor. Pozitivist sosyolog yetişiyor. Pozitivist siyaset bilimci yetişiyor. Afrika'ya gidiyorsunuz, aynı şekilde vesaire. Türk İslam dünyasının bütün coğrafyası pozitivizm üzerinden oturduğu yerden bu vahşetin meşrulaştıracak ilim öğretiyoruz. Biz buna da hümanizm diyoruz. Dolayısıyla 21. yüzyıl neslinin, medeniyetler çağı inşasındaki neslin, geleceğin 15-20 yıl sonrası yönetecek siz değerli gençlerin, üniversitede kendi medeniyetimizin bilgi yöntemi üzerinden yeniden bilginin inşasıyla ancak soykırımlar durabilir. Aksi takdirde petrol, doğalgaz, nanoteknoloji vesaire vesaire üzerinden İslam dünyasının, Türk İslam dünyasının bütün topraklarının, yeraltı ve yerüstü zenginliklerin aklının, düşünen insanın aklının istismar edildiği bir dünya hala devam etmek mecburiyetinde kalır. Bu çerçevede bir farkındalığın oluşması lazım. 1878, böyle büyük bir medeniyetin insanıyız. Bu sorumluluk da bize düşüyor aslında. 1878'de Sırbistan resmi olarak ilan edildi ve dolayısıyla Osmanlı'dan ayrıldı. 1878 bağırsanız duyulur. Ondan hemen önce Sırbistan'dan çıkan bir Müslüman Türk girişimcisinin şöyle Fizan'a bir ipek götürdüğünü düşünelim. Kısaca bir hızlıca.
Sırbistan'dan çıkan bir Müslüman Türk girişimcisi ipek satıyor diyelim. Sofya'ya geçti. Selanik'e indi. Edirne'ye girdi. Hipotenüs yaptı. Hakkari'den çıktı. Kendi toprağında gidiyor. Arkasından Süleymaniye. Arkasından Halep'e. Arkasından Kudüs'e. Arkasından Hayfa'ya. Arkasından hep kendi toprağında gidiyor. 1875. Arkasından karşı tarafa Fizan'a, Libya'ya geçti. Kendi toprağında. Pasaport yok. Böyle büyük bir coğrafya, bağırsanız duyacak bir coğrafya ancak kendi tarihimizden, kendi sosyal bilim anlayışımızdan, kendi milli aklımızdan bu kadar uzak düşülen bir bilgi metodolojisi, vahşet dolu bir bilgi metodolojisine tek merkez olarak, tek bilgi kaynağımız olarak ele aldığımızda kendi kendimizin ayağını adeta sıkan bir toplum haline düşünen bir aydın ama tırnak içinde nasıl düşünen bir aydın. Bütün bunların açığa çıkacağı, bütün bunların tekrar akademik olarak kendi medeniyet değerlerimize dayalı bilgi üretme yöntemine geçmenin zarureti üzerinden tüm soykırımların bitirilmesi için Hocam Kızıl Elma dedi, Nizam-ı Alem, İlahi Kelimetullah ve Kızıl Alma bileşkesini kendi medeniyetinizin bilgi üretme yöntemini ancak inşa ederseniz o olur. Üç tane bilgi yöntemi var. Yeryüzünde biri Batı pozitivizmi, biri Batı'nın muhafazakarlığını ve dindarlığını ifade eden hermeneutik düşünce, ikisi de materyalizm ve paganizmdir. Bir de Türk İslam medeniyetinin tevhid düşünceye dayalı bilgi üretme yöntemi. İLMAR olarak bunun üzerinden yeniden sosyal bilim, milli aklı ve milli üniversiteyi inşa ederek yeryüzüne yeniden düzen veren bir akademik aklın, gençliğin 21. yüzyılda inşası söz konusu olmak durumundadır. Aksi takdirde aktarmacılık ve taklitçilikten mahkum olan bir Türkiye, mahkum olan bir Türk İslam dünyası söz konusu olabilir. Bütün bu hassasiyetlerin burada konuşulduğu bir çerçevede değerli ilim adamlarından olayların, konuların üzerinden bu farkındalığın oluşturulacak, altyapının oluşacağı, istifade edeceğimiz bir toplantıyla karşı karşıya kalacağız. Değerli hocalarımıza da verecekleri alandaki bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum.